Herkese merhaba, ben Selman. Bugün Safranbolu'dayız ve elimde de Oppo'nun yeni akıllı telefonu Reno 7 var. Safranbolu'da Reno 7 ile gezeceğiz. Hem de telefonla ilgili deneyimlerimi paylaşacağım. İsterseniz öncelikle hemen şöyle telefonun ilk izlenimlerinden bahsedeyim. Arka tarafında deri hisli bir kaplama var. Bunu çok sevdim. Son zamanlarda görmüyorduk böyle farklı kaplamaları. Normalde hep cam oluyordu ama burada gerçekten çok güzel. Burada uçuk bir özellik var. Uçuk özelliği hemen söyleyeyim. Mikroskop modu bulunuyor ama çok başarılı. Onu da birazdan anlatacağım. Aynı zamanda çok da güzel ekrana sahip, işlemcisi, donanımları, her şeyle çok güzel. Birazdan detayları anlatacağım. Şöyle bir manzaraya bakalım, değil mi? 64 megapiksel modunu aldım şu anda. Telefonun ana kamerası 64 megapiksel çözünürlüğe ulaşabiliyor. Burada ayar olarak açmanız gerekiyor. Tek bir açıya sahip. Bunu şu şekilde hemen deniyorum. Şöyle hemen sonuca bakmak istiyorum. Oldukça iyi fotoğraf çekebiliyor. Şöyle göstereyim. Şöyle. Yani zoomladığımda bile bozulmuyor. Gerçekten çok başarılı. Kameralarını gerçekten çok sevdim. Hemen bir de mikroskop modunu gösterelim. Bakın burada çiçekler var. Şurada çiçeklere bakmak istiyorum. Burada ayarları şuraya geliyorum. Daha fazladan mikroskopu seçiyorum. Bakın burada ölçüsünü bile gösteriyor, ölçeğini. Şurada da bir ışığı var. Görüyorsunuz. Yakınlaştırıyorum çiçeğe. Bakın şu anda tahtayı çekiyorum. Acayip etkileyici. Çok başarılı gerçekten. Bu modunu çok sevdim. Keşke her telefonda olsa. Şimdi olabildiğince size fiyatlardan da bahsetmek istiyorum. Burası bir seyir terası. Çok da güzelmiş. Manzarayı çok güzel şekilde görüyorsunuz. Eski Safranbolu'yu görebiliyorsunuz. Giriş 5 lira. Bir çay içmek isterseniz de mesela 4 lira. Güzel cam bardakta ikram ediyorlar. O yüzden sevdim. Oldukça güzel güzel vakit geçirilebilir. İnternette de var burasının. Çalışmak için mesela kullanabilirsiniz. Böyle ufak bir mola vermek için. Böyle söyleyeyim. Şöyle tekrardan etrafı gösterelim.
Safranbolu tarihte büyük öneme sahip, çok da güzel korunmuş şekilde evleri de gelmiş. Zaten evleriyle meşhur. Aynı zamanda 1994 yılında UNESCO'nun Türkiye'deki sayılı dünya tarih listesine giren yerlerden bir tanesi. Miras listesine giren, doğru söyleyelim. Burada da onunla ilgili böyle bir dokümana yer verilmiş. Özel şekilde güzel gözüküyor. Burada yöneticisinin, UNESCO'nun imzası var. Oldukça güzel. Şimdi Safranbolu'nun biraz Osmanlı dönemindeki öneminden bahsetmek istiyorum. 17. yüzyılda İstanbul Sinop yolu üzerinde olduğu için burada kervansarayda dinlenmek için insanlar geliyormuş yol üzerinde. Dolayısıyla buradaki yerleşim, nüfus bayağı bir fazlalaşmış. Şu anda da o nüfusu koruyor diyebiliriz ama elbette artık turistik bir yer. Yani <laughs> herhangi bir ticari kervan yolu üzerinde olmasının pek bir önemi kalmadığı için şu anda sadece turistler tarafından ilgi gören bir yer diyebiliriz. Şu anda Karabük çok yakında, merkezi ili Karabük aktif olarak ticari, özellikle demir çelik fabrikalarıyla dikkat çekiyor. Oppo Reno 7 Snapdragon 680 işlemciye sahip, 8 GB'lık RAM'i bulunuyor. Bu RAM'i artırabiliyorsunuz. Özellikle kendi depolamasından 128 GB'lık depolamanın içerisinden kullanarak daha fazla verim alabiliyorsunuz 8 GB'ın üzerine. Bu da güzel bir avantajı. Performansı gerçekten yeterli, güzel bir telefon. Zaten ilerleyen zamanlarda oyun testinde sizinle paylaşacağım video içerisinde. Ama şunu söylemeliyim, bu tasarımıyla ben gerçekten çok sevdim telefonu. İlk kutudan çıkarttıktan itibaren beni etkilemeye başladı. Şu anda videoyu Reno 7 ile çekiyorum. Burada çok güzel bir neydi bunun adı ya? Daktilo gördüm. <laughs> Bakın bu şekilde hareket ediyor. Tabii ben hiç hayatımda daktilo kullanmadım. Nasıl bir yazış hissi var çok fazla <laughs> bilmiyorum ama çok da kolay değildir sanırım. Bir de hızlı yazmamak gerekiyor galiba. Çünkü bunlar karışabiliyor şu an olduğu gibi. Kolay gelsin. Fotoğraf çekebilir miyim?
Dışarıdan yap.
Ha pardon. Tamam.
İçeride az önce Demirci Orhan Usta'nın atölyesini çektim. Gerçekten el emeğiyle bu bıçakları yapıyor. Burada görüyorsunuz. Bu da örnek bıçaklardan bir tanesi. Üzerine de böyle Safranbolu hatırası diye yazdırmış. Böyle geleneklerin sürmesi güzel açıkçası. Şimdi ilk defa böyle susamsız simit deneyeceğim ben de. Fiyatlarını da söyleyeyim, 3 lira. Normal simit ve susamsız da 3 lira. Hemen şöyle bir tadına bakalım.
Kaydım. Nasıl kaydım?
Evet, farklı bir lezzet ama hani normal simit ile çok benzer bir şey değil açıkçası. Böyle düz bir hamur pişirmesi gibi bir şey olmuş. Bir de buna bakalım. Şöyle bir yürüyelim mi? Normal simite hakaret. <laughs> Simit dememeli buna. Ah. Evet. <laughs> İşte bu normal simit. Simidin tadı budur yani hocam. <laughs> Safranbolu'nun kervansarayı olduğundan ve yol üzerinde bulunduğundan bahsetmiştim. İşte görüyorsunuz Cincihan'da 1645 yılında yapılmış. İsterseniz hemen içine bakalım. Bakın burada da bir saat var. Güneş saati. Gölgeye göre saati öğrenebiliyorsunuz ama elbette şu anda burası ağaçlardan dolayı gölgede kalmış ve saati Arapça olarak gösteriyor. Bakın şu şekilde görebilirsiniz. Bakın burada da Safranbolu'nun ismini veren safran görüyorsunuz. 0,34 gramı 20 lira mıydı? Evet, 20 lira. Bu da 1 gram. Oppo Reno 7'nin kameralarından da bahsetmek istiyorum. Az önceden beri çok güzel fotoğraflar çekiyorum zaten. Ana kamerası burada 1.7 diyafram değerine sahip. Böylece düşük ışıklı ortamlarda rahat şekilde güzel fotoğraflar çekebiliyorsunuz. Aynı zamanda ön tarafta bulunan kamerası da şurada ekran içerisine yerleştirilmiş nokta şeklinde. Bu da 2.4 diyafram değeriyle 32 megapiksellik çözünürlüğe sahip. Kamera performansını gerçekten telefonun sevdim. Bu zaten makro moduna söyleyecek kelime yok. Mikroskop modu daha doğrusu, makro değil bu. Onun haricinde bir de alan derinliği için bir kamerası daha var. Bunu da bilgi okumak için kullanıyor. Bir de flash'ını görüyorsunuz zaten. Telefonun gerçekten kameralarını çok sevdim. Özellikle bu sınıfını düşündüğümüzde 1080p Full HD videolarda çekebiliyorsunuz. Burada da yavru kediler var. Aynı zamanda anneleri galiba. 7 numarada bu arada. <laughs> Güzel tesadüf.
Süper. Çok güzel. Bayağı da güzel çekti ya. Baksana. Çok iyi. Şimdi Safranbolu'da Gizli Bahçe diye bir yere geldik. Girişler 2 lira. Bunu söyleyeyim hemen ama böyle bir şey beklemiyordum gerçekten. Doğal güzellik çok iyi. Şuraya bakar mısınız aşağısına? Acayip gerçekten. Aşağıya doğru yaklaşık bir 20-25 metre mesafe var büyük ihtimalle. Asansörle ineceğiz şimdi. Burada asansör var. Ve aşağısını size göstereceğim. Bir vadi var aşağıda. Güzel şeyler bizi bekliyor. Şimdi asansörden indik. İsterseniz çıktığımız, daha doğrusu indiğimiz mesafeyi şöyle göstereyim size. Gerçekten çok etkileyici. Bu arada ağzımda plak var. O yüzden arada böyle peltek konuşabiliyorum. <laughs> Böyle dar yerlerden geçiyorum. Şelaleye doğru gidiyoruz. Yürüme yolu var. En altta da değirmen var. Acayip gerçekten ortam. Şu üst taraflar falan inanılmaz. Şimdi mikroskop moduyla bir tane daha fotoğraf çekeceğim. Burada yosun var. Hemen şöyle tutuyorum. İnanılmaz. Şuna bakar mısınız? Oppo Reno 7'nin biraz da ekranından bahsetmek istiyorum. 6.43 inçlik AMOLED ekrana sahip ve 90 Hz'lik tazeleme hızı bulunuyor. Bunlar gerçekten güzel özellikleri. Ben ekranını gerçekten çok sevdim ve şu ana kadar kullandığım ilk Oppo telefon, doğrusunu söylemek gerekirse. Ve Oppo'nun arayüzünü de çok sevdim. Çok güzel gözüküyor. Üst tarafındaki bu geçişler vesairesi 90 Hz olduğu için zaten tazeleme hızı da gayet akıcı hissettiriyor. Bunu da söyleyebilirim. Onun haricinde telefonun alt tarafında hoparlörü, Type-C yuvası ve uzun zamandır görmeyi unuttuğumuz artık 3.5 mm'lik kulaklık jackını da görüyoruz. Bunlar da önemli avantajları. Ayrıca ekran içerisinden parmak izi okuma özelliğine de sahip. Bu da güvenlik açısından önemli bir avantajı. Kamerasını da ekran içerisine yerleştirilmesini sevdim. Evet, bu videoda Oppo Reno 7'yi deneyimledim. Aynı zamanda kısa bir Safranbolu turu yaptık. Safranbolu'yu gerçekten çok sevdim. Yaz ayında gelmemize rağmen çok da kalabalık değildi. Park sorunu yaşamazsınız, yemek içme sorunu yaşamazsınız, konaklama çok pahalı değil. 4 kişilik bir aile 1000 lira civarına güzel bir tarihi konakta kalabilirsiniz mesela, kahvaltı dahil.
Aynı zamanda farklı alternatifler de var elbette. Ve bu Saklı Cennet diye geçen yeri de gerçekten çok sevdim. Zaten şelalenin yanındayım şu anda. Reno 7 ile ilgili de deneyimlerim çok güzel açıkçası. Özellikle tasarımını, makro mikroskop kamerasını ve aynı zamanda diğer teknik özelliklerini çok sevdim. Performansı oldukça başarılı. 4500 mAh kapasiteli piliyle de bir günü çok rahat çıkartıyorsunuz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir bölümde görüşünceye dek hoşça kalın.